Üç ayların başlangıcı kabul edilen Regaip Kandili dolayısıyla siyasilerden ve S T K'lardan kandil mesajları geliyor. İşte o mesajlar. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş. Üç aylar keremi bol olan Rabbimizin biz Müslümanlara sunduğu en bereketli zamanlardır. İnsanlık değerlerimizi hatırlayarak dualarımızı tüm insanlık adına yapalım. Ülkemize ve insanlığa birlik ve beraberliğin pekiştiği bu önemli günlerde üç aylar ve Regaip Kandili'ni kutluyorum. Barış, huzur ve kardeşlik getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha. Üç ayların başlangıcı ve Ramazan ayının habercisi olan Regaip Kandilinizi kutlar. Kandilin sevgi, saygı ve hoşgörü ortamının oluşmasına, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızın daha da pekişmesine vesile olmasını temenni ederim. Dörtyol Belediye Başkanı Yaşar Toksoy. İslam alemi olarak mübarek üç ayların müjdecisi olan Regaip Kandili'ne kavuşmanın huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Başta dört yolumuz ve vatanımız olmak üzere tüm dünyada kardeşlik ve huzurun hakim olması için dua etmeyi unutmayalım. Bu mübarek günlerin insanlığın yaşadığı sıkıntıların sona ermesine vesile olmasını temenni ediyor. Hemşehrilerimizin ve Türk İslam aleminin mübarek üç aylarını ve Regaip Kandili'ni tebrik ediyorum. Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz. Allah'ım bizleri regaip ile sana rağbet eden, Miraç ile yücelen, beraat ile kurtuluşa eren kadrini idrak ederek Ramazan'ın sonunda cenneti hak eden kullarından eyle. Gönülleri İslamiyet'in ışığıyla aydınlanan bütün Müslüman kardeşlerimizin üç ayları hayırlı olsun. Allah bu mübarek ayları değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Kalplerimiz iman, gönüllerimiz huzurla dolsun. Üç aylarımız hayırlı olsun. C H P Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur. Kandiller sevgi, saygı, hoşgörü ve paylaşımların da yoğun olarak yaşandığı günlerdir. Ülkemizin geçtiği bu zor dönemde barış ve huzurun sağlanabilmesi için bu günleri en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle birlik ve beraberlik içinde daha nice kandillere kavuşmayı diliyor. Tüm halkımızın mübarek Regaip Kandilini kutluyorum.